Bu metinde hayalle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Biz hayalleri önce zihinde canlandırır derken D seçeneğini söylemektedir. Başlangıç noktası demek ki zihinmiş, çünkü önce zihinde canlandırılıyormuş. Buradan D seçeneğine ulaşılabilir. Hayalin gelecek tasarımı olduğu, gelecek planlaması yani tasarımıdır hayal. C seçeneğine de buradan ulaşılabilmektedir. Hayatı yönlendirdiği şeklinde de verildiğine göre hayatı yönlendirmektedir seçeneğine de ulaşılabilir. Ama metnimizin geneline baktığımızda B seçeneğine ulaşmamız mümkün değil. Doğru cevabımız B olacaktır. Bu metinde sözü edilen yazarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Özellikle dünya edebiyatının en iyilerini okudum derken buradan A seçeneğine ulaşılabilir. Dünya edebiyatının önemli eserlerini okumuştur. Bu sayede yazarken dilin olanaklarını da kullanmış oldum. Buradan da C seçeneğine ulaşılabilir. Dilin olanaklarını eserlerinde kullanmıştır. Çünkü dili kullanmakla iyi bir yazar olmak arasında doğru orantı vardır. Buradan da D seçeneğine ulaşılabilir. Dili kullanabilmesi yazarlığında etkili olmuştur. Zaten burada yazar olmakla dili kullanmak arasında bir ilgi kurmuş. D seçeneğine de ulaşılabilir. Türkçe'ye kazandırdığı bir yabancı yapıttan bahsetmemiştir. Onun için B seçeneğine ulaşılamaz. Doğru cevabımız B olacaktır. Bu metinde dama oyunu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Tarihinin çok eskilere dayandığına, dama tarihi antik çağlara uzanan en eski oyunlardan biridir. Demek ki çok eskilere dayanıyormuş. Buradan A seçeneğine ulaşılabilir. Haçlı seferleriyle dünyaya yayıldığı kabul edilmektedir. B seçeneğinde Haçlı seferleriyle yayıldığına demekte. Buraya da ulaşılabilir. Ülkelere özgü çeşitlilik kazanırken demek ki her ülkede farklı bir oynama tekniği olabiliyormuş. D seçeneğinde de her ülkede farklı oynama tekniklerinin bulunduğuna buradan da D seçeneğine ulaşılabilir. Ama C seçeneğine ulaşacak bilgi verilmemiştir. Doğru cevabımız C olacaktır. Bu metinde söz edilen kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Aklına takılanları etraftaki kişilere sorar. Buradan C seçeneğine ulaşılır. Başkalarının fikirlerini önemsiyor ki gidip onlara danışıyor, onlardan fikir alıyor. Hiçbir işe mantık süzgecinden geçirmeden başlamazdı. En iyiye çabaladığı için her şeyi önce bir mantığında oturtturuyordu ve ondan sonra o işe başlıyordu. Buradan da B seçeneğine ulaşılabilir. Küçücük bir olumsuzluğa bile açık kapı bırakmazdı. Yani işini çok titiz yapardı. En ufak olumsuzluğu bile ardında bırakmak için her şeyi zamanında planlar ve bunun içinde gerekiyorsa çok titiz bir çalışmayı yapardı. Demek ki D seçeneğine de buradan ulaşılabilmektedir. Detaylara takılmayan, böyle bir kişinin zaten detaylara takılmaması mümkün değildir. Bir işi titiz yapacaksanız mutlaka detaylarla da ilgilenmeniz gerekir. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen Eşref Bey'in bir özelliği değildir? Tüm mahalleli Eşref Bey'i hem sever hem sayardı. Demek ki sevilen ve sayılan birisiymiş. Buradan A seçeneğine ulaşılabilir. Onun nezaketine, ağırbaşlılığına, demek ki uysal bir insanmış ki nazik ve ağırbaşlı olarak tanımlanmış. Buradan da B seçeneğine ulaşılır. En ateşli tartışmayı bile söndürüverirdi. Yani insanlar arasında bir ara buluculuk yapabiliyordu. İnsanlar birbiriyle takışsa bile o gelip arayı düzeltebiliyordu. Buradan da C seçeneğine ulaşılabilir. Eğitim aldığına dair bir ifade ise metnimizde bulunmamaktadır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğinde birinci cümlede edebi eserlerin yazılış amacı belirtilmiştir demektedir. Edebi eserlerin yazılış amacı zaten burada söylenmiş. Neymiş o? İnsanları çeşitli yönlerden eğitmek ve geliştirmekmiş. Buradan A seçeneğine ulaşılabilir. B seçeneğinde ikinci cümlede insanları eğiten önemli eserler belirtilmiştir. Safahat, Mesnevi, Kutadgu Bilig olarak bu eserlere örnek verilmiştir. B seçeneğine de buradan ulaşılabilir. D seçeneğinde dördüncü cümlede edebi eserlerin kalıcılığını koruduğuna dikkat çekilmiştir. Dördüncü cümlede kalıcılığını koruduğu söylenmektedir. D seçeneğine de buradan ulaşılabilir. Ama C seçeneğine ulaşmamız mümkün değildir. Doğru cevap C olacaktır. Bu metinden Cemal Süreya ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz?
Metnin ilk cümlesinden hem D hem de C seçeneğine ulaşılabilir. Türk şiir geleneklerine bağlı. Demek ki Türk şiir geleneklerine bağlıymış. D seçeneğinde bunu söylemektedir. D seçeneğine buradan ulaşılabilir. Batı şiirini özümseyen, buradan da C seçeneğine ulaşabiliriz. Çünkü Batı şiirini eserleriyle bütünleştirmiştir. Demek ki onları özümsemiş ki eserleriyle bütünleştirebiliyor. Son cümlemizde ise halk dilini ön plana çıkarmıştır. Halk dili dediğimiz şey günlük konuşma dilidir. Buradan da A seçeneğine ulaşılabilir. İmgeyi geri plana atıp bilgiye önem verdi. Ama burada tam tersi söylenmekte metnimizde. Yoğun imgelerle bilgileri birleştirmektedir. Demek ki imgeyi geri plana atması söz konusu değil. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu metinde sözü edilen yazarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Metnimizin ilk cümlesinde edebiyatımızın önemli yazarlarından biridir demektedir. Buradan A seçeneğine ulaşılır. Edebiyatımızda hatırı sayılır bir kişi olduğuna, çünkü önemli yazarlarından biriymiş. Nerede? Edebiyatımızda. Buradan A seçeneğine ulaşılabiliyor. Araştırmalarıyla bilinmeyenlere ışık tutmuştur. Buradan da B seçeneğine ulaşılabilir. Gün ışığına çıkmayan konularda araştırma yapmıştır. Bilinmeyen dediği şey burada gün ışığına çıkmayan konulardır. Buradan da B seçeneğine ulaşılabilir. Pek çok kitabıyla okuyuculara okumanın hazzını yaşatmıştır. Buradan da C seçeneğine ulaşabiliriz. Kitaplarının haz alarak okunduğuna, okuma hazzı zaten burada belirtilmiştir. Buradan da C seçeneğine ulaşılabilir. Ama metnimizde farklı türlerde eserler verdiğine dair bir bilgi bulunmamaktadır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.